Adnan Oktar ve 235 arkadaşı ile FETÖ arasında somut bağlantı, ilişki veya iltisak bulunmamaktadır. FETÖ silahlı terör örgütüne üye olmamakla beraber, yardım etme iddiasına yönelik olarak, Ankara İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nün, 30 Temmuz 2018 tarih ve ilgili sayılı yazıları ile, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturma Bürosu'nun yürüttüğü, ilgili sayılı soruşturmasına istinaden Sayın Adnan Oktar ve bizlerin, FETÖ-PDY ile irtibatlı olup olmadığına ilişkin bilgi talep edilmiş, gelen raporda ise, 235 kişinin FETÖ ile hiçbir bağı tespit edilmemiştir. Sayın Adnan Oktar ve 235 arkadaşının, ByLock kaydı olmadığı, Bank Asya'da hesabı bulunmadığı, kriz merkezi verisi içinde kaydı olmadığı, soruşturmalar içinde adının yer almadığı, belge, evrak, dernek başlığı altında bir kaydı bulunmadığı somut olarak ortaya konulmuştur. Aynı inceleme, 235 kişinin şirketleri içinde yapılmış ve yine aynı sonuçla karşılaşılmıştır. Ayrıca, tepe yönetimle irtibat başlığında ayrı bir tutanak tanzim edilmiş, FETÖ-PDY silahlı terör örgütü üst düzey yöneticisi olduğu kabul edilen, 72 şahsa ait olduğu bildirilen 336 GSM numarasının 1 Ocak 2006, 1 Ocak 2016 tarihleri arasındaki 10 yıllık dönemi kapsayan HTS kayıtları kullanılarak yapılan sorgulama sonucunda, Sayın Adnan Oktar hakkında hiçbir kayda rastlanmamıştır. Resmi raporlarla da kanıtlandığı üzere, pek çok siyasetçimizin ve bürokratımızın FETÖ ile teması olduğu zamanlarda dahi, Sayın Adnan Oktar'ın hiçbir zaman Fethullah Gülen'le veya çevresiyle, hiçbir bağı olmamıştır. Tam tersine, her dönemde, 2007 yılından 17-25 Aralık 2013 FETÖ yargı kalkışmasına kadar kesintisiz olarak, neredeyse tüm siyasilerin, gazetecilerin, akademisyenlerin, sanatçıların FETÖ'yü canhıraş övdüğü bir dönemde, Sayın Adnan Oktar büyük bir cesaret, akıl, vicdan örneği teşkil ederek, FETÖ elebaşını ve hareketini, en yoğun ve en ağır bir şekilde canlı televizyon programlarında ve röportajlarında açıkça ve cesurca hep eleştirmiştir.